Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün bir sukulent set hazırladım. Çok uygun fiyata gönderim yapacağım elimdeki fazla türlerden. Böyle bu şekilde göstereyim size tek tek. Şöyle yakut kolyesi. Şöyle bir adet mavi özel tür aşkın gözyaşı. Şöyle bir adet yeşil aşkın gözyaşı. Şöyle bir kaktüs. Şöyle bir hovartiya. Şöyle bir kırmızı küçük küçük çiçek açan kaktüs. Çok güzel bir tür o da. Bu da böyle beyaz çiçek açıyor. Turuncu. Şöyle bir adet klavatum. Şöyle bir tür. Bunun ismini unuttum şu anda. Şöyle bir tür. Bunda bende anacı var. Çok güzel oluyor böyle kenarları kırmızı kırmızı. Şöyle bir adet Aeonium arboreum, kıpkırmızı bordomsu oluyor. Bendeki öyle o şekilde. Ben çelik aldığım için rengi biraz açıldı. Şöyle renklenmeleri çok güzel oluyor. Şöyle köklendi de. Zaten toprağa batırdığınız gibi bir hafta içerisinde çok güzel köklenecektir. Tam büyüme dönemleri Aeonium'larda. Şöyle bir adet renkli kivi köklü. Şöyle bunun da yaprakları şöyle şu şekilde oluyor. Sicilya gülü. Bu da köklü. Bunu anacımdan kesip köklendirdim. Çok güzel, bereketli bir ürün. Sürekli yavruluyor. Şöyle bir adet çelik. E, Aeonium bu küçük yapraklı kızaran türünden oluyor. Ben geçen yıl böyle bu şekilde çelik ekmiştim. Şu an kocaman bir ağacım var. Direkt tutuyor zaten. Çelik hemen tutan ürünleri ekledim. Şu da şöyle çelik e, gül formunda olan kalan şu. Bunlar gölgedeydi diye biraz renkler açıldı. Şöyle bir adet çelik perle. Şu an köklenme dönemi zaten hemen köklenecektir. Şöyle bir adet Aeonium.
Turuncu blush, böyle turunculuklar zaten başladı. Benimki şu anacım gölge e, güneşte bayağı bir turuncu oldu. Çok güzel bir rengi var. Bu da hemen kökleniyor. Şöyle bir ağaç formunda olan bir şey. Bununki, bu bende ağaç formunda. Şöyle sarı çiçek açan semper. Şöyle bir türüm var. Bunun da çeliği çok çabuk tutuyor. Geçen yıl ektim. Şu an kocaman bir ağacım var ve çok güzel bir görseli var. Bundan böyle iki adet ekledim. Şöyle bir adet e, kızaran kivi var. Buna hovartia da diyorlar. Çelik. Ama kökleri gelmiş böyle. Zaten hemen köklenecektir. Şöyle bir adet çok güzel çiçeği olan kalan şu çelik. Şöyle Aeonium Suncap köklü. Şöyle bir krasula, krasula türü. Şöyle bir adet Sedum Joyce bebekli, çok güzel. Şöyle bir adet, bu da krasula türü. Şöyle şundan bir adet Kaliforniyalı çeliği. Bunları çok pahalıya satıyorlar. Şöyle kızaran bir tür. Renkler gelmeye başladı. Şöyle mavi tebeşir ağacı mı ne diyorlar? O da köklü. Çok güzel büyüyor. Ağaç formunu alıyor. Şöyle bir adet yılbaşı çiçeği galiba bu. Atlas'la karıştırıyorum hep. Böyle bir adet para ağacı. Şöyle bir krasula türü, sarılı kırmızılı renk alıyor. Şöyle bu da kızaran tür. Büyüğü burada. Bu da böyle kocaman bir krasula. Kıpkırmızı olacaklar bunlar. Şöyle kamp ateşi.
Şöyle bir harika renk aldı bu. Bunun renginin böyle olduğunu bilmiyordum. Yeşildi. Ee, neydi bu? Fantom. Çok güzel bir renk aldı böyle. Kocaman bir köklü fantom. Şöyle. Ee, arkadaşlar ben bu türleri saydım. elli beş tür var içinde. Tekrar hani sayıp sizi e, bekletmek istemiyorum. Ama şöyle ikili gösterdiklerimin hepsini tek olarak saydım. Mesela şu ikisini tek olarak saydım. Mesela şu ikisini tek olarak saydım. İkili gösterdiğim tüm türleri tek olarak saydım. Şöyle kırmızı çiçek açan bir krasula türü. Buna bayılıyorum. Bu da çok güzel. Bu da böyle bir tür. Bunun da çiçekleri çok güzel oluyor. Şöyle bir adet Springtime. Çiçeğini kesmek istemedim. Çok güzel. Şöyle bir adet yeni köklenmeye başlayan Letizia. Geneli zaten e, köklü hep. Şöyle üç adet köklü jelibon. Şöyle bir adet kocaman baldi. Buradan yavrular geliyor, saydım. beş altı adet yavrusu geliyor bu kenarlardan. Bayağı bir anaç bu. Kıydım anacıma. Yer yok. Taşınma durumum var yine. Şöyle bir adet çelik. Musparum muydu neydi, öyle bir şeydi. Bu da çok güzel turuncu rengi var. Şöyle. Şunlar yer örtücü. Bunlar da çok güzel oluyor büyüyünce. Şöyle bir adet Pollux. Bu da kocaman. Şöyle bir adet yeni yeni renkleri geliyor. Pes pembe oluyor. Draco. Çok güzel bu da. Köklü. Geneli köklü zaten. Bir içinden altı yedi tane köksüz. Ve o köksüzler de dediğim gibi çabuk köklenen türlerden. Çünkü ben de yeni sukulent edindiğim zaman köklendirmeyi bilmiyordum. Onun için direkt toprağa ekip sulayacağınız türlerden köksüz verdim. Şöyle şuradan pembe olan çok güzel bir tür. Şöyle tospi. Bundan da iki adet koydum. Ama dediğim gibi bunları tek adet olarak hesapladım. Şöyle pembe grapto. Şöyle iki adet Vera. Biri bronze de olabilir, tam emin değilim. Bunlar da kocaman. Bunları da mesela tek adet olarak hesapladım. Şöyle Mirinea.
Şöyle kocaman bir akulis çiçeği de geliyor. Çok güzel renklenen bir tür. Şöyle bir türüm var. Bu da çok çabuk büyüyen bir tür. Bende iki tane anaç var. Kocamanlar. Bu da köklü. Şöyle bir adet de subsilis. Evet arkadaşlar, bu gördükleriniz türler elli beş adet farklı tür var içinde. Böyle bu tepsiyi komple beş yüz T L'den satıyorum. İlgilenen arkadaşlar yorumlarda belirtebilir. Ee, ana sayfamda Instagram adresim var. Oradan ulaşabilirler. Ulaşamayanlar, e, yazarsa telefon numaramı da verebilirim. Bu şekilde gönderim yapacağım. İçine iki üç tane de sürpriz hediye tür koyacağım. O da sürprizi olsun. Böyle üretim bebeklerimle sizlere veda edeyim. Şöyle üretim bebeklerimle sizlere veda edeyim. Yeni bebekler geliyor. Yer açmam lazım. Ondan uygun fiyattan böyle setler hazırlayacağım. Dediğim gibi ilgilenenler yorumlara yazabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olup abone olup yorum beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi günler, hayırlı Ramazanlar.